Merhaba arkadaşlar. Bugün Temu'da sepet alt limitine takılmadan alışveriş yapmanın yolunu göstereceğim. Öncelikle alacağım ürün 48 TL. Gördüğünüz gibi sepete ekledim. Ödeme adımına geçmek istediğimde 530 TL minimum tutara ulaşmam gerektiği uyarısını alıyorum. Daha sonrasından uygulamayı kapatıyorum. Google'dan Temu anahtarlık yazıyorum. Bu farklı bir ürün de olabilir. Temu'da satılan bir alışveriş kısmında olan ürün bulmamız gerekiyor. Bu kolay çıktığı için Temu anahtarlık yazıyorum ben. Buradan da en düşük diyoruz. Şu küçük tutarlı ürünlerin birisini ekliyoruz. Örneğin şu ürün. Buna tıklıyoruz. Daha sonrasından Temu olan yere tıklıyoruz. Buradan bizi uygulamaya yönlendirecek. Uygulamaya yönlendirdiğinde bazen promosyonlar, etkinlikler vesaire çıkabilir. Ben de çıkmıyor. Çıktığında geri gelip tekrardan bu sayfanın açılmasını sağlayacaksınız. Bazen geri geldiğinizde ana sayfaya atar. Ana sayfaya da atarsa uygulamayı kapatıp tekrar Google'daki bu ürünün linkinden uygulamaya gelmeniz gerekiyor. Veya farklı bir ürün deneyip tekrardan bu sayfanın açılmasını sağlamanız gerekiyor. Daha sonra bu sayfa açıldığında ürünün kendi içeriğine girmeden burada kenarında küçük bir sepet işareti var. Bu turuncu çerçeveli ürün. Bizim bulduğumuz ürün yani. Buradaki sepet işaretine tıklıyoruz. Sepete eklendi diyor. Sepete ekledikten sonra buradaki sepet işaretimiz var. Buraya tıklıyoruz. Direkt sepete gönderiyor bize. Buradan da 77.25 TL'lik bir sepetimiz var. Ödeme adımına normalde geçmemesi lazım. Ama şu an ödeme ekranına geldiğimizde gördüğünüz gibi hata vermeden ödeme ekranına geçtik. Daha sonradan kargo adres bilgilerinizi, kart bilgilerinizi girip sipariş verebilirsiniz. Sipariş verdikten sonra da bu yanına eklediğimiz sepet tamamlama ürünü de iptal edebilirsiniz. Tek ürün olarak veya aldığınız ürünler size gelecektir. Teşekkür ederim.